Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın kuruluşunun kırk ikinci yıl dönümü nedeniyle Atatürk Anıtı'nda resmi tören düzenlendi. Anıta çelenk sunumu ile başlayan tören, saygı duruşunda bulunmasının akabinde okunan İstiklal Marşı ile devam etti. Programda daha sonra İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Sahil Güvenlik Komutanı Tümamiral Ahmet Kendir ve Samsun Valisi Orhan Tavlı'nın mesajları okundu.
Mavi vatanımızın kahraman leventleri olan Sahil Güvenlik Komutanlığımızın kuruluşunun kırk ikinci yıl dönümünü tebrik ediyorum. Dümeniniz viya, pruvanız neta, ufkunuz ve bahtınız açık olsun. Mavi vatanımızın koruyucusu Sahil Güvenlik Komutanlığımızın kırk ikinci yıl dönümü kutlu olsun. Üstlendiği vazife ve sorumluluklarını daima üstün bir gayret ve yüksek bir vazife şuuruyla yerine getiren Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı personelimiz başta olmak üzere tüm Sahil Güvenlik Komutanlığı personelimize çalışmalarında başarı ve kolaylıklar diliyorum. Vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, kahraman gazilerimize minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Tüm Amiral Ahmet Kendir'in Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın kırk ikinci kuruluş yıl dönümü mesajı. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın çok değerli mensupları, bugün Sahil Güvenlik Komutanlığımızın kırk ikinci kuruluş yıl dönümünü kutlamanın heyecan ve mutluluğunu derinden yaşıyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın denizlerimizdeki yegane gücü olan Sahil Güvenlik Komutanlığı, sahip olduğu modern ve gelişmiş unsurları, yüksek nitelikli personel gücü, saygın ve köklü bir kurum olmanın getirdiği yetkinlik ve tecrübeyle milli menfaatlerimiz doğrultusunda yedi gün yirmi dört saat durmaksızın çalışmaktadır. Güvenli ve yaşanabilir denizler bırakmak adına tüm imkanlarını seferber etmektedir.